Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere garipçileri anlatacağım. Diğer adıyla birinci yeni hareketini. Garipçileri ilk önce birkaç cümleyle özetleyecek olsak, 1941 yılında ortaya çıkıyorlar. Bir kitap yayınlıyorlar, Garip adlı bir kitap. Bunun ön sözünde de şiirle ilgili düşüncelerini açıklıyorlar ve edebiyat dünyasına farklı bir tarzla girmiş oluyorlar. Tabii öncesinde başka şiirleri de var. Özellikle 1936'dan sonra yazdıkları şiirler var ama tam anlamıyla 1940-41 gibi bu yıllardan sonra tam bir şiir ihtilalcisi olarak edebiyat dünyamıza giriyor garipçiler. Peki başlayalım bakalım nelerden söz edeceğiz garipçiler deyince. İlk önce şunu vurgulayalım. Garip hareketi, garip akımı, birinci yeni, birinci yeni hareketi gibi isimlerle de anılır arkadaşlar bu grup, bu topluluk edebiyat tarihimizde. Kaç kişiden oluşurlar peki? Orhan Veli Kanık öncüsüdür diyebiliriz, lider kişiliği diyebiliriz garipçilerin. Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu gibi 3 ismi vardır arkadaşlar. İlk harflerini düşündüğümüz zaman da zaten OMO şeklinde bir ifade ortaya çıkar. Şimdi bu üç şair şiirlerini nerede kitaplaştırıyorlardı arkadaşlar? Hangi eserdi bu? Hemen yazdık. Dersin başında da söylemiştim bakın. Bu önemli bizim için. Garip adıyla bir kitapta toplamışlardır. Ve şunu vurguluyoruz hemen. Garip adlı kitabın ön sözünde şiirle ilgili görüşlerinde açıklamışlardır. İşte biz de bu ön sözden yola çıkarak ve ortaya koyduğu şiirleri değerlendirerek garipçilerin özelliklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi genel özelliklerini geçmeden önce birkaç cümle daha kurmak istiyorum ben. Şöyle söyleyelim. Orhan Veli Kanık bu ön sözde arkadaşlar Garip adlı kitabın ön sözünde Ahmet Haşim'in Piyale adlı kitabındaki ön sözüne bir cevap vermiş oluyor. Bunun dışında Faruk Nafiz Çamlıbel'in de Memleket şiirine de karşı çıkmış oluyor Orhan Veli ve arkadaşları. Özellikle tabii Orhan Veli Kanık demek lazım burada. Hatırlarsanız eğer saf şiir anlatırken Ahmet Haşim Piyale adlı şiir kitabının ön sözünde şiir hakkında bazı mülazalar başlığı altında şiirle ilgili görüşlerini açıklamıştı. Orhan Veli de Garip adlı kitabın ön sözünde şiirle ilgili görüşlerini açıklıyor. Ahmet Haşim'e, bunun yanında Faruk Nafiz Çamlıbel'e de karşı çıkmış oluyor. Bunun dışında ne diyebiliriz? Orhan Veli bakın Ahmet Haşim'in kişiliğinde özellikle neyi? Eski şiiri yermiştir. Eski şiirle de dalga geçmiştir diyoruz. Hatta burada bakın birçoğunuz belki hatırlayacaktır bunu. Ahmet Haşim'in Bir Günün Sonunda Arzu adlı şiirinden bir bölüm aldım ben buraya. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam dediği şiiri. Hatta işte akşam şairi olarak bilinirdi değil mi Ahmet Haşim? Şimdi bakın şu dizeye dikkat edin, son dizeye dikkat edin.
Orhan Veli de ona benzeyen bir ifade kullanıyor Eskiler Alıyorum şiirinde. Son bölümü şöyle şiirin bakın. Şiir yazıp eskiler alıyorum, eskiler verip musikiler alıyorum. Bir de rakı şişesinde balık olsam diyor. Yani burada ince bir mizah da var. Yani eski şiirle de bu şekilde ne yapmış oluyor? Dalga geçmiş oluyor Orhan Veli Kanık. Kitabın kapağındaki yazı tabii dikkat çekici. Şöyle bir ifade var bakın. Bu kitap sizi alışılmış şeylerden şüpheye davet edecektir ifadesi. Şimdi alışılmış şeyler derken tabii geleneksel şiirimiz var. Şiirimizde sanatlar var, uyak var, ölçü var, redif var. Bir şiir dili var değil mi? İşte bunlardan şüpheye davet edecektir diyor Orhan Veli ve arkadaşları, yani garipçiler. Hatta o dönemde Orhan Veli'nin yazmış olduğu Kitabe-i Sengi Mezar şiiri ciddi anlamda ses getiriyor ve ciddi anlamda tartışmalara da yol açıyor. Hangi yönden tartışılıyor bu şiir? Biraz sonra konuşalım onu da. İsterseniz önce bir okuyalım. Kitabe-i Sengi Mezar, yani mezar taşı yazısı anlamına gelen bu ifade. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye diye başlayıp devam eden bir şiir bu. Burada arkadaşlar hayatını kaybeden bir Süleyman Efendi'den bahsediyor. Ve şunlardan da söz ediyor bakın. Hayatta en çok çektiği şey ayağındaki nasırdır diyor. Bunu ifade ediyor. Yani nasır diye bir kavramı şiire sokuyor. Şiir dilinde farklılaşmaya yol açıyor burada. İlk defa kullanılan bir kelime nasır sözcüğü sokak ağzını, sokak dilini edebiyata taşıyor. Şöyle sonlarına baktığımız zaman uyak redif mesela önemsenmiş mi acaba? Uyak redif önemsenmediğini görüyoruz bakın burada. Hatta söz sanatları var mı yoksa basit bir ifade mi? İncelediğimiz zaman herhangi bir söz sanatı, ciddi anlamda bir söz sanatı göremiyoruz burada. Söz sanatı. Bunun dışında ne diyebiliriz peki? Ölçü var mı? Uzunlu kısalı dizeler var bakın burada. Belli bir ölçü olmadığı belli oluyor. Yani ölçüsüz şiir yazıyor Orhan Veli Kanık. İşte konusunun basit olması, uyaktan, ölçüden uzak olması, söz sanatlarının kullanılmaması, ölçüsüz kullanılması, basit bir dilin olması o dönemde eleştiriliyor arkadaşlar. Tabi destekleyenler de olmuş Orhan Veli Kanık ve arkadaşlarını. Az sonra ondan da yine söz edeceğiz. Yani o zaman garipçiler için şunu söyleyebilir miyiz? Uyağa karşı çıkıyorlar, redife karşı çıkıyorlar, söz sanatlarına karşı çıkıyorlar, ölçüye karşı çıkıyorlar, şiir diline karşı çıkıyorlar şeklinde değerlendirebiliriz.
İşte o dönemde Orhan Veli'nin dedik az önce Kitabe-i Sengi Mezar şiiri ciddi tartışmalara yol açmıştır. Özellikle Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon gibi isimler Orhan Veli'yi eleştirmiştir. Ona destek olan da kim olmuştur? Nurullah Ataç olmuştur. Hatta Nurullah Ataç'a sorduklarında şöyle bir soru yönelttiklerinde ona bu hayatta en çok övündüğünüz yönünüz nedir dediklerinde Nurullah Ataç da Orhan Veli Kanık gibi gençlere destek olmamdır, onları edebiyat dünyasına kazandırmamdır demiştir arkadaşlar. Tabi bunun dışında az önce de söyledim, Yusuf Ziya olsun, Orhan Seyfi Orhon olsun, Orhan Veli'yi de kıyasıya eleştirmişlerdir. Hatta bir gün Orhan Veli Kanık bir mektup gönderir, bir şiir gönderir Orhan Seyfi Orhon'a ve dergisinde yayımlanmasını ister. Şiirin başlığı Yaz Senfonisi'dir ve şiir aynen şöyledir. Sonbaharı beklemek ne de zor. Henüz patlıcanlar renk vermedi. Saman pazarı esniyor durmadan. Bu yaz asla bereket getirmedi. Tembel bir merkeptir zaman. Yıldızlar tükeniyor gökyüzünde. Mevsimler bir İspanyol öküzünde haykırıyor zaman zaman. Şeklinde bu şiiri Orhan Veli Orhan Seyfi'ye gönderir ve dediğim gibi, az önce de dediğim gibi dergisinde yayınlanmasını ister ama işte bunu küçümser Orhan Seyfi. Onu destekleyen Nurullah Ataç'a da mektup gönderir. Mektuptan bazı cümleler de aynen şöyledir bakın. Şiiri tekrar tekrar okudum. El yazısını tanımıyorum ki bir karar verebileyim. Arkadaşları çağırdım. Tekrar gözden geçirdik. Bir seferinde hep birden billahi onun dedik. Üslup, ahenk, eda, fikir, his, hayal hepsi, hepsi aynı. Hatta bu şiirde yazık oldu Süleyman Efendi'den güzel mısralar var. Öbür seferinde tereddüt ettik. Yok canım dedik. Bunu alay için birisi uydurmuş. Böyle patlıcanlı öküzlü şiir olur mu? İmkanı yok dedik. İşte iki gözüm bu kararsızlık içinde şiiri neşredip senin reyini sormadan başka bir çare bulamadık. Eğer sen de halledemezsen gel mektubun yazısına bak. Görüyorsun ki cehaletimiz bizi ne gülünç hale soktu. Edebiyatımıza dair ölçüsünü bildirmeden verdiğin hükümler işte böyle herkesi şaşırtıyor. Artık sanat eserinin sahtesiyle hakikisini ayırt edemeyecek hale geldik. Cevabını sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer bu şiir Orhan Veli'nin yeni bir şaheseri ise gelecek sayımızda kendisine alenen teşekkür edeceğiz. Değil de alay için birisi uydurmuşsa buna cüret edenin ağzının payını vereceğimize emin ol şeklinde. Bu dönem işte dediğimiz gibi Orhan Veli'nin ortaya koyduğu şiirler edebiyat dünyasına da ses getirmiş ve bazı tartışmalara da yol açmıştır diyoruz. Buraya kadar toparlayacak olursak Orhan Veli ve arkadaşları Garip adlı bir kitap çıkarır. Bunun ön sözünde şiirle ilgili görüşlerini açıklarlar ve kuralsızlık kural edinirler. Şiirle ilgili tüm geleneği yıkarlar dedikten sonra da toparlayalım bakalım. Genel özelliklerini bir değerlendirmeye çalışalım. Neyi reddediyorlardı? Bir şiir, o Kitab-ı Sengi Mezar şiirini okumuştuk. Orada da ifade etmiştim bakın. Ölçü, Ölçü ve uya reddetmişlerdir. Önemli bir cümle. Neye karşı çıkıyorlardı? Söz sanatlarına karşı çıkmışlardır. Neyi peki şiire taşıyorlardı? Sokağı, günlük yaşamı, sıradan insanı, Süleyman Efendi diye bir adamın ölümünden söz ediyordu bakın az önce. Şiir dili için özel bir dil olması gerektiğine karşı çıkıyorlar. Şiir için özel bir dil olmaz diyorlar. Halkın konuştuğu dili, sokak dilini kullanıyorlar. Hatta neyi sokuyorlardı şiirin içine? Hangi kelimeyi kullanıyorlardı? Nasır kelimesini kullanıyorlardı. Halkın dilini şiir için en önemli kaynak olarak görmüşlerdir. Ve neden yanadır garipçiler? Basitlik, sadelik, aleladelikten yanadırlar. Bunu bir ilke olarak benimsemişlerdir. Bunun dışında sıradan insanları, küçük insan tipini anlatmışlardır. Şiir her şeyden önce anlamdan oluşur demişlerdir. Yani burada manaya, anlama önem vermişlerdir arkadaşlar. Şiir duyguya değil, akla seslenmelidir düşüncesini de benimsemişlerdir. Hatta konu çok önemli değildir diyorlar. Konunun bayağısı yoktur. Ancak işleyişte bayağılık vardır. Yani üslup önemlidir burada demek istemişlerdir. Peki akım olarak nelerden etkilenir garipçiler? Sürrealizm, yani gerçeküstücülükten etkilenirler arkadaşlar. Bir de Dadaizm'den etkilenirler. Zaten Dadaizmin temel prensibi nedir? Kuralsızlığı kural edinmektir. Garipçilerde de bu durum söz konusudur zaten. Öncüsü de Tristan Tzara'dır arkadaşlar. Hatta şiiri şöyle tanımlar. Hani kuralları o derece yıkmıştır yani şöyle demiştir. Küçük kağıt parçalarına sözcükleri yazın ve bir şapkanın içine doldurun bu kağıtları. Sonra rastgele çekin ve dizin. İşte size şiir demiştir. Bu da kuralları yıkan bir anlayıştır. Bunun dışında şiirin başka sanat dalları ile ilişkisine de karşı çıkarlar. Şiir kendi içinde vardır. İşte resimle, musikiyle bağlantılı olmasına gerek de yoktur derler garipçiler. Peki hangi kesime seslenirler? Halka seslenirler arkadaşlar. Aydınları bırakıp halka yönelmiştir garipçiler. Bu da önemli bir özelliğidir. Bir başka özelliği de şudur. İnce alaya da yer vererek toplumsal eleştiri yapmışlardır. Yani mizah vardır şiirlerinde, nükte vardır. Ve bunu yaparken de ne yaparlar? Toplumu da eleştirirler arkadaşlar. Mesela burada cımbızlı şiir örnek olarak almıştım ben. Değerlendirelim isterseniz. Ne atom bombası ne Londra konferansı. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Umurumda mı dünya diyor. Yani dünyada olup bitenler var. Bakın atom bombası atılıyor, Londra'da konferanslar veriliyor ama maalesef kimsenin umurunda değil bu. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna, umurunda mı dünya? Olup bitenleri umursamaz tavır sergileyenleri de ne yapıyor burada Orhan Veli Kanık? Eleştiriyor diyoruz.
Yani nükteyi vurguladık bakın burada. Hicivi vurguladık, eleştiriyi vurguladık. Bir de tekerlemeyi andıran şiirler de yazmıştır garipçiler. Mesela Ağaç diye bir şiir var bakın. Orhan Veli Kanık bir dergiye bu şiiri gönderir. Ancak dergide yayımlanmaz bu şiir. Madem yayımlamıyorsanız şiirimi geri verin der ama şiiri de geri vermezler. Bunun üzerine yazmıştır Ağaç şiirini. Ağaca bir taş attım, düşmedi taşım, düşmedi taşım. Taşımı ağaç yedi, taşımı isterim, taşımı isterim dedi. Dikkat edin bakın, tekerlemeyi andıran bir üslup vardır burada. Gene mizahi bir şiir olarak değerlendirebileceğimiz, okuduğumuzda insanı hafifçe gülümseten bir şiirdir. Delikli şiir. Cep delik, cepken delik, kol delik, mintan delik, yen delik, kaftan delik, kevgir misin be kardeşlik dediği şiiri buna örnek gösterilebilir. Şunu da vurgulamakta fayda var. Garipçiler hiçbir zaman şiirlerini siyasete alet etmemiştir arkadaşlar. Ve şiirlerini bir ideolojinin emrine hiçbir zaman vermemişlerdir. Bu da yine önemli özellikleri arasındadır diyoruz. Peki bu bahsettiğimiz özellikleri örneklendirecek olsak, birkaç şiirini okusak. Mesela burada Orhan Veli'nin 3 tane şiirini ben örnek olarak göstermek istedim. Bakıyoruz serbest şiir mi? Evet, serbest şiir. Uzunluk kısa dizeler var. Bakın ölçüye karşı çıktıklarını görüyoruz. Uyak redifi önemsemediklerini görüyoruz burada. Ve basitlikten yana olduklarını da göreceğiz biraz sonra okuduğumuzda şiirleri. Bakalım değil şiirini okuyalım öncelikle. Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Gönül yarası desem değil, ekmek parası desem değil. Bir dert ki dayanılır şey değil. Ayrılış. Çaresizliği o kadar güzel anlatır ki Orhan Veli bu şiirde. Baka kalırım giden geminin ardından, atamam kendimi denize. Dünya güzel, serde erkeklik var, ağlayamam dediği şiiri. Tren sesi galiba gurbette olmayı değil mi? Güzel anlatan şiirlerden bir tanesidir. Garibim, ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde, ne de tanıdık bir çehre. Bir tren sesi duymaya göreyim, iki gözüm, iki çeşme. Melih Cevdet Antay ve Oktay Rıfat'tan örnek şiir verecek olsak, Melih Cevdet'in Ahlak şiirini almıştım burada bakın. Yani günlük yaşamdan bir kesit sunuyor bize burada. Ahlak kalmadı dünyada. Kiracısı öyle, işçisi öyle. Hani köylü saftır derler ya, inanma, cırır kapı. Kim o? Dilenci. Kuru ekmek verirsin beğenmez. Taze ekmek seninle ne? Kalmadı dedim ya, kalmadı. Ahlak kalmadı memlekette.
Oktay Rıfat'ın Karıma şiirine bakacak olsak, burada da bakın karısına olan sevgisini gerçekten çok güzel anlatıyor Oktay Rıfat Horozcu. Sofalar seninle serin, odalar seninle ferah, günüm sevinçle uzun, yatağında kalktığım sabah, elmanın yarısı sen, yarısı ben, günümüz, gecemiz, evimiz, barkımız bir, mutluluk bir çimendir bastığın yerde biter, yalnızlık gittiğin yoldan gelir dediği şiiri. Şimdi biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Garipçilerin genel özelliklerini kapsamlı bir şekilde anlatmış olduk. Peki sorularda hani nasıl gelebilir karşımıza? Birkaç tane örnek soru hazırlamaya çalıştım. Hatta üniversite sınavında çıkmış olan sorulardan da bir iki tane örnek göstereceğim burada. Şöyle baktığımızda bu dizeler biçim, içerik ve dil özellikleri yönünden aşağıdaki topluluk ya da anlayışlardan hangisine ait özellikleri yansıtmaktadır demişiz. Şimdi genel anlamda baktığım zaman şiirimize bir kere serbest ölçülü olduğunu görüyoruz. Değil mi? Hani şöyle bir eleme yoluna gidecek olsak mesela fecrateciler işte aruz ölçüsünü kullanır. Dize uzunlukları, kısalıkları eşittir birbirine. Yani zaten diline baktığımız zaman da ağır bir dil olmadığını görüyoruz. Fecrateci olma ihtimali yok. Peki içerik olarak bakacak olsak, eşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman. Bilmezsiniz kim diker, ben dikerim. Dediğimizde de burada basit bir konudan bahsediyor değil mi? Hani insanlara mutluluk dağıtan bir insandan söz ediyor. Günlük yaşam, basit insan. Bu tabii garipçileri çağrıştırmalı bize. Beş hececiler diyemiyoruz çünkü hece ölçüsünü kullanır genellikle beş hececiler. Anadolu'yu anlatırlar. İşte toplumsal gerçekçiler diyemiyoruz. Neden? Çünkü onlar siyasi şiirler yazarlar. İdeolojinin emrine vermişlerdir şiirlerini. Böyle bir şey de yok. Yedi meşaleciler dediğimiz topluluk olarak düşünebilir miyiz peki? Onlar da saf şiiri benimsemişlerdir. Yani hani üslup kaygısı güderler. Burada üslup kaygısı güdüldüğünü de söyleyemeyiz. Yani ne kalıyor geriye? Garipçiler kalıyor arkadaşlar. Ölçüsüz, uyaksız, basit bir şiir olarak değerlendirilebileceğimiz bir şiir olduğu için. Yukarıda verilen dizelerden hareketle garip şiiri ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez diye bir sorumuz var bakın burada. Okuyalım isterseniz şiirimizi önce. Ne tuhaftır Ali Rıza ile Ahmet'in hikayesi. Birisi köyde oturur, birisi şehirde ve her sabah şehirdeki köye gider, köydeki şehre. Şairane üsluptan uzak durulmuştur denebilir mi? Öyle derin sözler, imgesel bir ifade var mı? Yok. Biri köyde oturuyor, diğeri şehirde, sonra biri köye gidiyor, biri şehre gidiyor. Bunu anlatan bir şiir bakın. Şiirin konusu sıradan insan hayatından seçilmiştir. Evet, bir şehirli bir köylü Ali Rıza ve Ahmet'ten bahsediyor burada. Ölçü ve uyak önemsenmemiştir. Uzunlu kısalı dizeler var bakın burada ve belli bir uyak düzeni olduğunu da görmüyoruz. Bu da söylenebilir. Şiirin dili günlük konuşma diliyle oluşturulmuştur.
Evet, bu da söylenebilir yine günlük konuşma dili. Öyle değişik bir kelime, duymadığımız bir kelime değil mi? Hani ya ağır bir kelime göremiyoruz burada. Bu da söylenebilir. Söz sanatlarından fazlaca yararlanılmıştır diye bir ifade var bakın. Baştan sona okuduk az önce şiirimizi. Öyle ciddi anlamda bir söz sanatı göremedik burada. Zaten fazlaca yararlanılmıştır diyor. Edirne doğru cevap neyle de çelişir zaten? Garip akımıyla söz sanatını bir arada düşünmek birazcık uzak bir ihtimaldir. Şunu da söyleyebiliriz tabii. Garipçiler arkadaşlar hiçbir söz sanatı kullanmamıştır demek de doğru olmaz. Özellikle Orhan Veli'nin ölümünden sonra Oktay Rıfat, Melih Cevdet gibi isimler farklı şiir tarzlarına da yönelmişlerdir. Özellikle ikinci yeniden de etkilenmişlerdir. Yani söz sanatlarını daha sonraki yıllarda kullanıyorlar ama ilk etapta buna karşı çıkıyorlar. Peki üniversite sınavında çıkmış mı acaba garipçilerle ilgili bir soru? 1997'den ben bir örnek soru almıştım bakın. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir diyor. Herhangi bir şairden söz etmedik biz ama tanıyacağız, bileceğiz kim olduğunu biraz sonra okuduğumuzda. İlk şiirlerini 1936'da yayımlamaya başlamıştır. Bunlar o güne kadar şiir diye bilinen ürünlere bir tür başkaldırıdır. Başkaldırı ifadesi önemli burada. Çünkü garipçiler bir şiir ihtilalcisidir arkadaşlar. Öyle ki şiiri bir takım kalıp ve klişelerden, yıpranmış benzetmelerden başka bir deyişle şairanelikten kurtarmışlardır. Peki şairanelikten kurtarma var değil mi garipçilerde? Az önce bunu söylemiştik. Hayali şiirden kovmuş ya da çok az bir hayal yetinmiştir. Yalın gündelik bir dilin söz kalıplarına yaslanarak şiirlerini oluşturmuş. Gündelik yaşamı şiirin çıkış noktası yapmıştır. Evet, burada gene gündelik yaşam bizim için önemli bir ifade. Yani garipçilerden birisini anlatıyor bakın burada sorumuz bizim. Seçeneklere baktığımızda da garipçilerden sadece biri var. O da Orhan Veli Kanık. Diğer sorumuz 1995'te çıkmış olan bir soru almıştım arkadaşlar. Buraya yine söz edilen şairin kim olduğunu bulmaya çalışacağız biz. İlk şiirlerinde duygusal, bireysel, romantik bir tutumu vardır. Anlatımı lirik, dili durudur. Daha sonraki şiirleri asıl şiirlerinin şaşırtıcı öncüleridir. O sıralarda etkilendiği gerçek üstücülerin, evet sürrealistler vardı az önce bahsetmiştik. Şiirleri gibi ölçüsüz, uyaksızdır. Geleneksel şiirle edebi sanatlara şairanelikle ölçü ve uyağın sağladığı mekanik ahenkle her türlü bağı koparmıştır. Evet, edebi sanatlara uzak kalıyor, şairaneliğe uzak kalıyor, ölçü, uyağa uzak kalıyor. Bakın onları kullanmıyor yani. Her türlü sözcüğün şiire girebileceğini göstermiştir. Her türlü sözcük, hep neyi söyledik? Nasır sözcüğünü ifade ettik.
Girebileceğini göstermiştir. Kimi şiirlerinde bir alay sezilir. Evet, alay önemliydi. Ona da örnek şiir okumuştuk az önce, değil mi? Peki, yani garipçilerden birinden bahsettiği belli oluyor bakın burada. Yine seçeneklere baktığımız zaman Ahmet Haşim Fecratici, Yahya Kemal Milli Edebiyat döneminde ve Cumhuriyet döneminde bağımsız, Tanpınar saf şiirci, Cahit Sıtkı saf şiirci, garipçi olan sadece kim var burada? Orhan Veli Kanık vardır arkadaşlar. Peki, garipçilerin genel özellikleri bu şekilde. Bu dersimizi burada tamamlayacağız. Diğer dersimizde de garipçilerin temsilcileri olan Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu'nun edebi kişiliklerini, yaşamlarını, eserlerini anlatmaya çalışacağım. Sürçülisan ettikse affola diyelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.